Ben senden çok büyük bir evlenme teklifi beklemiyordum. Ama bu kadar inanılmaz bir teklif de beklemiyordum. Ya sana belki garip gelecek ama ben çok mutlu oldum Ramazan.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Ve en başta da söylediğim gibi. Evet. Olurum.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Ya senin ömrünün bir parçası olmak, senin bir parçan olmak benim bu dünyadaki en büyük mutluluğum olur. Evet Ramazan.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma.
Evet.
Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim ya.
Asuman evet dedi la.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma.
Evet dedi la. Evet.
Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim ya.
Ben bir güzele aşığım işte. Belki de aşkın kendisini seviyorum. Belki de senin de ötende, senden de ziyade bir Asuman seviyorum. Ama bunların ne önemi var ki? Ben seni seviyorum ya. Ha burada böyle emanet gibi duruyor aşk. Varsın kavuşma olmasın Asuman. Varsın tek taraflı olsun ya.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünden görünmez sırdır.
Herkes muradına erdi. Bir biz kaldık be Asuman.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünden.
Örelim.